Tuttur'un sunduğu Canlıcı başlıyor.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir programla daha karşınızdayız. Sizlerleyiz. Hemen yanı başımda Mert Doğan var. Mert Doğan
Hemen yanı başında aynen Mert Doğan var, Gökhan Kaya.
her zaman olduğu gibi hiç yanı başımdan ayrılmaz.
Oran okuyan adam burada. <laughs> Aynen öyle Gökhan.
Hiç yanı başımdan ayrılmaz.
Ee, arkadaşlar tüm Canlıcı ailesine selamlar. Ee, bir cuma yayınıyla birlikteyiz. Gene tempo devam ediyor. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, ligler, e, belli olan şampiyonluklar, küme düşenler, inanılmaz bir mücadele. Avrupa Kupası'na katılma mücadeleleri. Ya bütün liglerde yan, alt taraflar yangın yeri, şu Avrupa'ya katılım, katılımlar da yangın yeri.
Üst taraflar. Orada felaket. Orada felaket.
Oralar da yangın yeri. Çok güzel maçlar, bomba maçlar, bomba oranlarla sizlerle birlikteyiz. Ama onun öncesinde arkadaşlar Canlıcı kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, mesaj ve hype puan atmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz, desteklerinizi bekliyoruz ki e, bu aralar çok da güzel gidiyor. Hem başarı anlamında, Allah başarılarımızı daim etsin. Sevenlerimiz de bize destek oluyor. Gökhan, her zaman destek bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Geçen hafta promo kodlar otuz dakika değil yirmi beş dakikada uçtu gitti. Promo kod dağıttık.
Vallahi muazzam bir talep vardı. Hepinize teşekkür ediyoruz. Havada kalmadı hiçbir attığımız promo kod. Alamayanlar vardı. Onlar için üzüldüm. İnşallah bir dahaki programa daha erken gelirsiniz ve alırsınız diyorum.
Aynen öyle. Yani sponsorumuz Tuttur'a da teşekkür ediyoruz.
Ona da çok teşekkürler. Ona da çok teşekkürler. Bugün beş maç ele alacağız. Nice, Reims, Porto Moreirense, Heidenheim, Bochum, Manchester City, Wolves, Antalya, Konyaspor maçlarını konuşacağız. İstersen Fransa Lig bir ile başlayalım. Nice, Reims.
Nice Reims maçının e, yani gazeteye başlığını atsam kasap et derdinde, koyun can derdine derdim. Çünkü Nice biliyorsun Avrupa'ya katılma, hatta Şampiyonlar Ligi'ne katılma peşinde.
Evet.
Reims hani bir puan, hani bir, böyle bir puan ve puanlar alıp kümede kalma, play-out oynamama ve rahatlama derdinde. Ama şu da bir gerçek. Yani şu an benim için Nice dendiği zaman aklıma hemen Gökhan gelen şey fikstür avantajının sözlük karşılığı şu an. Biliyorsunuz Nice son yakın zamanda Paris Saint-Germain üstte iki maç yaptı.
Bir erteleme maçı, bir normal maç.
Aynen. Normal işte yani üst üste maç yaptılar. Lig maçlarını yaptılar ve Nice buradan dört puan çıkardı. Peki sence Nice bir iki ay önce Paris Saint-Germain üstte iki maç yapsa ne olurdu?
Maksimum bir puan alırdı.
Aynen. Maksimum bir puan alabilirdi.
Maksimum.
Bana göre sıfır puan alırdı. Ama işte fikstür avantajı böyle bir şey. Yani bazen bazı takımlarla doğru zamanda, doğru zaman, doğru mekanı bir araya getirirsen, bak Nice şimdi altıncı sırada ve elli dört puanda şu an konferansa gidiyor gibi gözüküyor. Ama yani mesela şu maçı kazansa Lyon aynı puanda elli dördüncü Avrupa Ligi'ne gidiyor gözüküyor. E Monaco elli beş puanda Şampiyonlar Ligi playoff oynayacak gibi gözüküyor.
Şampiyonlar Ligi.
Son üç hafta dokuz puan var ortada. Lille elli altı puanda. Burası karışık. Bak yani ben kesin Lille gidecek diyemem <clears throat> Şampiyonlar Ligi'ne.
Tabii canım ya, Marsilya'da elli sekiz puan ama iki maç kaybederse onun da sıkıntıya düşebilir.
Aynen öyle. Yani o yüzden burası yangın yeri. Ha, Reims de tabii ki O da can derdinde. O da ben de şuradan bir puan bir kıstırsam da ben de ligde kalsam derdinde.
Tabii.
Çünkü Le Havre yirmi sekiz puanda play-out e, pozisyonunda yirmi sekiz puan.
Oynayacak.
Reims'in de puanı otuz üç. Aynı zamanda arkadaşlar ben size birkaç, birkaç istatistik vereyim. Ee, yani Reims, Reims'in son yedi maçının altısı iki buçuk alt bitti. İnanılmaz kontrollü maçlar oynuyor. Golsüz maçlar oynuyor Reims.
Son üç maçta puan topladılar zaten diye hatırlıyorum.
Yani ve bu üç maçın, ya bu pardon bu yedi, son yedi maçının Gökhan üçü deplasmandaydı ve o maçların ben size skorlarını söyleyeyim. sıfır sıfır, sıfır sıfır ve sıfır iki. Reims iki sıfır kazandı bir deplasmanda. Diğer deplasman maçları sıfır sıfır bitti. Yani Reims tabii şimdi kümede kalma adına
Reims sıfır sıfıra razı olur ama Nice olur mu orası?
aynen öyle. Yani Nice tabii ki olmayacak. Nice de tabii en azından bir sıfır falan yeneyim, üç puanımı alayım, ben kupaya gireyim e, mücadelesinde. Ama tabii yani şöyle söyleyeyim. Ben baktım Reims'in maçlarına. Reims beş dört bir oynuyor Gökhan. Yani net kapanma maç.
En sevdiğim taktik.
Yani beş dört bir oynuyor maçlarda. Direkt maçı tutmaya çalışıyor ve kapanıyor. Kontralarla gol bulmaya çalışıyor Reims. Vallahi bu maç bahis açısından net, ben hani böyle çok e, hani Nice galip gelir diyemem. Çünkü Reims kapanacak, bir de kontradan falan bir de şansa falan bulursa net maçı bitirmeye çalışır. Yani ben çok gollü maç beklemiyorum açık söyleyeyim.
Vallahi son dönemleri böyleyken ilk maç kaç kaçmış biliyor musun?
Kaç kaç bitmiş?
iki dört Nice kazanmış.
Öyle mi? Ama şimdi bak, bak yine zaman mekan.
Reims'in sahasındaydı.
O zaman ligin başı.
Yani aynen. Aynen. Şimdi tekrar aynı şey olur mu olamaz mı? Tabii ki onu bilemiyoruz ama son dönemlerde doğru söylüyorsun.
Ligin sonu Gökhan.
Ben de baktım.
Altın değerinde puan.
Çok alt maçları oynanıyor. Ee, Reims son üç haftada aldı. yedi puan mı aldı? Öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. O puanlarla biraz yukarıya çıktı diyelim.
Yani net beş dört bir oynuyor Gökhan. Yani e, hatta şöyle bakacağım. İç saha kadrosuna da bakacağım. Aynen öyle. İçeride de dışarıda da e, e, dört beş bir ya da beş dört bir oynuyor.
İhtimallere bakalım. iki buçuk üst olma ihtimali maçın yüzde elli üç K G var, yüzde elli dört ilk yarısı buçuk üst yüzde yetmiş dört.
Ben söyleyeyim tuttur oranımı. Ben bu maçta bence oranı e, gayet de iyi. E, ben dört gol olmaz diyorum. Hatta bu maçın iki buçuk alt biteceğini düşünüyorum ben ama ben en garantisine gideceğim. Benim tuttur oranım bir otuz yediden üç buçuk altı olacak.
Benim tuttuğu oranım da bir altmış ikiden karşılıklı gol var olacak. Ben her iki takımın da gol bulacağı bir müsabaka bekliyorum arkadaşlar.
mister Beto mücadeleye Gökhan ilk tercihi karşılıklı gol var diyor. İkinci tercihi iki üç gol aralığı. E, e, korner tercihi dokuz buçuk alt. Skor tahmini de e, Nice bir, Reims bir. Yani mister Beto'da bu, bu maçta bu maçta sıkıntı var diyor mister Beto'da.
Ben de öyle bekliyorum ama. Ben de öyle bekliyorum işin açıkçası. Porto Moreirense. Portekiz Ligi'ne geçtik.
E, yani işte Port biliyorsun burada da Sporting ile Benfica şampiyonluk mücadelesinde, Braga ile Porto'da direkt Avrupa Ligi'ne katılım e, mücadelesinde.
Gitme.
Artık buradan dönmez bu iş.
Aa, or, or,
Ya Sporting ya Benfica şampiyon olacak. İkinci e, Şampiyonlar Ligi için önleme, ön eleme oynayacak, play, playoff oynayacak.
evet Portekiz'de de öyle, doğru. İkinci play, doğru söylüyorsun.
Aynen bak, şampiyon direkt gidiyor.
Playoff oynayacak. Bizimki gibi mi ya? Bizde de mi aynı böyle?
Bak anlatayım. Şampiyon direkt gidiyor. Ya Sporting ya Benfica. İkinci olan yine Sporting ya Benfica e, playoff oynayacak. Katılım için Şampiyonlar Ligi'ne. Üçüncü Portekiz'de direkt Avrupa Ligi'ne gidiyor.
Direkt gidiyor.
Dördüncü de Avrupa Ligi'ne katılım e, playoff'u oynuyor.
He, konferans yok herhalde.
Beşinci de beşinci, be, hayır, beşinci de konferansa gidiyor.
Ha.
Mesela şu an Guimarães, Guimarães gidecek gibi gözüküyor ama tabii o, o, orada da mücadele var. Yani e, neyse biz şeye bakalım. Şimdi Braga ile aralarında iki puan var ve Porto e, Avrupa Ligi'ne direkt katılım ister.
Orada da son üç hafta değil mi?
Aynen öyle. Orada da aynen öyle. Orada da son üç hafta. Portekiz'de de son üç hafta.
on sekiz takımlı aynen.
Ee, ve Moreirense bir kere çok rahat bir takım.
Hiçbir şeyleri yok. Ben baktım onlara, gel- amaçsız.
Hiçbir amacı yok. Ama ama şunu anlatayım ben size. Bakın burada hep ben dönem dönem Porto maçlarını konuştuk. Ee, Porto bu sene maalesef eski kimliğinde, eski gücünde değil. Bakın arkadaşlar ben notlarımı şöyle notlar aldım Porto ile alakalı. Ee,
Geçen hafta bunlar şeye yenilmedi mi ya Estrella'ya? Düşme potasındaki.
gol yollarında inanılmaz zorlanıyor bu sene. Çünkü yok yani takım sattı sattı herkesi Gökhan. Yeni de dolduramadı Porto. Eski gücünde değil, eski hücum gücü yok. Bakın şöyle söyleyeyim. En son Porto bu sene ligde, Portekiz Ligi'nde üç ve üçten fazla gol ne zaman attı biliyor musun? Aralık iki bin yirmi dörtte bir Boavista maçında. Bak düşün. Kaç ay?
üç gol atamadı mı?
Aynen.
beş ayda.
Yok en fazla iki atıyor. üç bile yok. Bir, zaten en son işte dört gol atmış. Aralık iki bin yirmi dörtte yani yılbaşından öncesinde Boavista'ya dört atmış. Ondan sonra yok. Gökhan sürekli altı maçları bir sıfırlar, iki sıfırlar, bir sıfırlar. Yani Porto gol yollarında artık zorlanan bir takım. Bunu size söylüyorum. Yani eskiden işte Porto'lar, Benfica'lar üçlerdi, beşlerdi. Sporting hala öyle ama Porto öyle değil. Onu ben bir uyarı yapayım. Dedim ki Moreirense rahat takım. Porto maçı mutlak kazanmak zorunda, kazanacaktır. E, çünkü Braga ile bir Avrupa Ligi yarışı var. E, net bir Porto galibiyeti bekliyorum ben ama çok gollü değil.
Geçen hafta Estrella'ya yenildiler galiba. Düşme potasındaki iki sıfırlık bir sonuçla.
Evet.
Bu maçı kesinlikle almaları lazım.
Aynen öyle.
Estrella'yı rahatlattılar. Bu maçta kesin.
Kazanacaklardı Gökhan. Oran moran yok zaten kazanırına.
Aynen bugün kesin kazanacaklardır. Ben bununla ilgili başka bir şey söylemeyeyim. Yani işte hakikaten Moreirense'nin hiçbir şeyi yok. Hiçbir amaçsız şu an ligde. iki buçuk üst yüzde elli üç, K G var yüzde elli dört, ilk yarısı buçuk üst yüzde altmış yedi.
Gökhan, e, benim tuttur oranım bir kırktan bence iyi de bir oran, doyurucu bir oran. bir kırktan bir ve bir buçuk üstü olacak. Zaten Porto en fazla atsa iki gol atar. Ben çok da atıcı atabileceğini zannetmiyorum. Onu da söyleyeyim.
Benim de aynı şekilde maç sonucu bir ve bir buçuk üst olacak. Ben aldığımda bir otuz sekizdi arkadaşlar, onu söyleyeyim.
bir kırk, bir kırk.
Şu an bir kırkmış. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst diyoruz. Her ikimiz de onu söyleyelim.
mister Beto diyor ki mücadeleye, biz de aynı fikirde. İlk tercihi bir ve bir buçuk üst olur diyor. İkinci tercihi ev gol iki buçuk üst. Bir tık orada risk alıyor yani. <clears throat> Porto üçüncüyü de atabilir diyor mister Beto. Korner tercihi on buçuk üst. Skor tahmini ise Porto üç, Moreirense sıfır.
Ve geldik Almanya Ligi'ndeki bence günün en zor maçı.
Of of. Evet.
E, günün değil bence bu haftanın en önemli maçı diyebilirim ben ya. Bochum. Heidenheim Bochum daha doğrusu.
Bak şimdi.
Heidenheim'in sahasında maç.
Bundesliga düşme hattı sana yemin ediyorum şampiyonluk hattından daha zor.
Ya kim play-out oynayacak?
Ama her hafta değişiyor. Bak gitti mesela Holstein Kiel kazandı geçen hafta. Yani bir Bochum bir şeyler yapıyor. Bir Heidenheim mesela gidiyor. Stuttgart'ı deplasmanda yeniyor. Bir o yukarı çıkıyor. Asansör gibi aşağısı. Yani o üçlü, yani iki tane düşecek ve bir tane play-out oynayacak takım sürekli her hafta yer değiştiriyorlar. Mesela Holstein Kiel bu sefer yukarı çıktı. Bochum aşağı düştü. Bir Heidenheim bir galibiyet alıyor, play-out'a çıkıyor. Bir bakıyorsun Bochum oraya çıkıyor. Yani sürekli oynuyor. Ha şimdi bu da Dana'nın kuyruğunun kopacağı maç bu. Zaten burada da işte biliyorsun Bundesliga'da da artık son üç hafta.
Heidenheim yenerse bay bay olur Bochum'a.
Aynen öyle. Yani Heidenheim, hatta bak ben sana şöyle söyleyeyim. Heidenheim bir kere yirmi beş puan oldu. Hoffenheim otuz puanda. Heidenheim bence gözünü artık on beş on beşinci sıra yani ligde kalmaya dikti.
Yukarıya mı dikti?
Yani Hoffenheim'ı altına almaya ee, ki Hoffenheim'de bu hafta sonu Mönchengladbach deplasmanına gidiyor.
Onu da konuşalım.
Yani Heidenheim şunu düşünüyordur. Ya Mönchengladbach kendi evinde Avrupa Ligi kovalıyor Mönchengladbach'ta. Yani yenerse ben bu maçı Bochum'u kendi direkt birebir rakibim zaten.
Arada iki puan fark kalır.
Kazanırsam, kazanırsam aynen iki puana iner. Ligde kalma şansım olur diyor da abi oynadığı takım da artık yani canını son böyle verirken e, can çekişen bir Bochum. Ben şöyle söyleyeyim. Bak Heidenheim maçları normalde kontrollü e, defans ağırlıklı geçiyor ya. Bu maçta ben artık iki tarafta e, Gökhan bak ben böyle küme düşme mücadelelerinde e, mesela kontrollü maçlar beklemem hep. Bu maçta bence öyle olacak.
Tabii canım.
Kafamda öyle oynadım ben. Artık Heidenheim'da saldıracak, Bochum'da saldıracak. Hani tabiri caizse hani kim kimi yerse olacak bence, öyle söyleyeyim. Ben böyle hani düşük tempolu e, bir maç beklemiyorum. Şöyle notlarıma da bakıyorum başka e, ne almışım diye. Bu arada Bochum altı maçtır kazanamıyor. Resmen Bayern Münih laneti geldi üzerine, biliyorsun.
Bir yendiler.
Bayern Münih gitti deplasmanda yendi Bayern Münih. Ondan sonra beli doğrulmuyor Bochum'un. altı maçtır kazanamıyor ama ben bu altı maçı kazanama serisinden sonra ben Bochum'un bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Çünkü artık son üç hafta yani iki tarafta birbirine saldıracak Gökhan. Ben öyle oynadım kafamda maçı.
Ee, şöyle Heidenheim'de geçen hafta Stuttgart yendi değil mi?
Evet, gitti deplasmanda yendi bir sıfır.
Deplasmanda bir sıfır bir sıfır yendi. Vallahi da bir, ben Bochum'dan korkuyorum işin açıkçası ya.
Evet, korkmalısın da öyle söyleyeyim.
Son haftalarda, yani ligin son haftalarında geçtiğimiz sezondan falan yola çıkarak söylüyorum bunu. Son haftalarda böyle bir atak yapıp play-out oynayabilirler. Hatta play-out'ta da ligde kalabilirler diye bir düşüncem oluyor her zaman.
Geçen sene geçen sene
Ama ben de tempolu ve gollü bir maç bekliyorum işin açıkçası.
aynen geçen sene yapmışlığı var bu arada.
iki buçuk üst yüzde elli yedi K G var, yüzde kırk dört ilk yarısı buçuk üst yüzde yetmiş dört.
Gökhan ben şöyle söyleyeyim, gittili geldili bir mücadele bekliyorum e, bu maçta. E, bence iki taraf da birbirine saldıracak. Ligde kalma, kim birinin amacı play-out oynamak, bir diğeri Hoffenheim'i yakalamak, ligde kalmak ikisinin de. E, ben o yüzden e, iki tarafında böyle gol bulduğu, hücum oynadığı bir maç bekliyorum. Benim tuttur oranım bir kırk dörtten karşı gol var olacak.
Bu maçta oynanacak bir şey varsa bence o da karşılıklı gol var arkadaşlar. Ben de bir kırk dörtten karşılıklı gol var diyeceğim Heidenheim Bochum maçı için. Beto.
mister Beto diyor ki mücadeleye ilk tercihi Heidenheim'a güveniyor mister Beto. Ee, herhalde son dönemdeki formundan dolayı. E, maç sonu bir diyor. İlk tercihi maç sonu Heidenheim kazanır mister Beto'nun. İkinci tercihi karşılıklı gol var. E, korner tercihi on buçuk üst. Skor tahmini Heidenheim iki, Bochum bir.
Manchester City Wolves. Vallahi
Evet, yani <clears throat> Hayden, yani City'nin mutlak kazanması gereken bir mücadele daha ki evinde son üç maçtır kazanıyor Manchester City, biliyorsunuz ki.
bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi daha.
Hatta hemen şöyle bakalım. Aston Villa'yı iki bir, Crystal Palace'ı beş iki yendi biliyorsun. Leicester'da iki sıfır yendi. Son üç maçtır evinde net galibiyetler alıyor Manchester City. Wolves'a bizim <laughs> Gökhan'la takımımız gerçekten ee, yani sonunda ligde rahat rahat ligde kaldı. Yani bir, bir korkuttu bir ara ama artık ligde kaldı. Çok rahatladı.
Son altı maç altı galibiyet.
Hiçbir amacı yok. Evet.
Wolves altı maç altı galibiyet.
Kafası da rahatladı bir, bu arada bir de. Ee, Yani ama City şamp, evet Şampiyonlar Ligi için kazanmak zorunda.
Ya şeyin falan önüne geçti işte Mert Doğan.
Bence Wolves artık yapacağını yaptı. Ee, yani ben City'ye zorluk çıkarabileceğini düşünmüyorum. Ee, inşallah Cunha böyle çok inanılmaz bir gününde falan olmazsa da Marmoush'un günü olsun. City bu maçı kazansın diyorum ben. Çünkü City'nin Şampiyonlar Ligi'ne kalması lazım. Yani City'siz Şampiyonlar Ligi olmaz. Olmamalı yani.
Valla ben de açık konuşayım, Manchester City'nin kazanacağını düşünüyorum. Hatta maç sonucu bir ve var oynayayım mı oynamayayım mı arasında gidip geldim. Ama ben Wolves'un gol atacağını düşünüyorum yine Mert Doğan. Her zamanki gibi bir Wolves hayranı olarak e, gol atacağını düşünüyorum.
Evet.
E, ama bu maçı kesinlikle ve kesinlikle Manchester City kazanacaktır diye kafamda oynuyorum.
Kazanacaktır.
Tabii ki Manchester City'ye bir oynamakta oranı düşük olduğu için ben karşı tarafa bir gol attırmaya çabaladım. Ee, bunlar Wolves'u da tebrik ediyorum. Manchester United'ı, Tottenham'ı falan. Yani ta en alttan gelip yine geçti. Ee, e, şu an on üçüncüler Wolverhampton. Valla Manchester United'ı, Tottenham'ı, West Ham'ı, o kadroyu vesaireyi geçip oralara kadar geldi. Pereira'yı da tebrik etmek lazım.
Evet, Pereira bence Premier Lig'de kendini kanıtladı hoca olarak. Yani Wolves gerçekten düşme yolundaydı Gökhan.
Aynen kalır. En alttaydı bir ara konuşuyorduk.
Evet, yani en alttan aynen işte Premier Lig'de böyle bir lig ama.
En alt, galip gelemeyen bir takım diyor.
Ya Cunha falan varsa da bir takımında düşmezsin ya Gökhan.
Cunha Inter'e gitsin ya.
Ya Cunha ile düşmezsin yani.
iki buçuk üst yüzde yetmiş altı K G var, yüzde altmış beş, ilk yarısı buçuk üst yüzde doksan dört.
Yani ben biraz garantiye gideceğim bu maçta. Ee, benim tuttur oranım bir otuz birden bir ve bir buçuk üst, yani City kazanır olacak.
Benim tuttur oranımda bir altmış beşten karşılıklı gol var olacak. Ben oynamaya devam edeceğim Wolverhampton'a karşılıklı gol var. Bakalım ne olacak maç.
Evet, e, mister Beto bu mücadeleye ilk tercihi bir ve var diyor. Senin düşündüğün gibi.
Oo, ama mantıklı Mert Doğan ya. Wolverhampton'ın son dönemlerde atacağı için.
Aynen. E, ikinci tercih ev iki buçuk gol üst. Yani City en az üç gol atar e, diyor. Korner tercihi on bir buçuk üst. E, skor tahmini de Manchester City üç, Wolverhampton bir.
Antalya, Konya. Bizim Süper Lig'in altı da mahşer yeri bu arada.
Evet.
Yani
Kesinlikle öyle. Ve yani bu Antalyaspor çok değişik bir takım. Ya size müthiş istatistikler söyleyeceğim ya. Yani dikkatimi çekti, size de anlatayım. Bir kere Antalya evindeki son dört mücadeleyi iki bir kazandı. Bak evindeki son dört maçı da ben burada daha önce de söylemiştim ya.
K G var mı? Bir mi?
Antalya, Antalyaspor demek iki bir demek. Skor ya direkt. Bak son evindeki son dört maçı iki bir skorla kazandı Gökhan. Bak hemen sana sayayım istiyorsan o maçları.
Dinliyorum.
Antalyaspor Samsunspor iki bir. Antalyaspor Alanyaspor iki bir. Antalyaspor Rizespor iki bir. Antalyaspor Kasımpaşa iki bir.
Bak evindeki son dört maçı iki bir kazandı. Ee, Konya'yı da bu arada tebrik edelim. Konya da ligde kaldı bu arada. İkisi de kaldı bu arada ligde, Antalya ve Konya. Tebrik edelim ikisini de. Ee, bence ikisi de olması gereken takımlar zaten Süper Lig'de. O yüzden ee, ha bu arada bak şu da çok enteresan. Süper Lig tarihinde yani birbirlerine oynadıkları son beş lig maçı kaç kaç bitti peki biliyor musun?
iki bir mi?
Hayır, bir bir. Bak Antalyaspor Konya bir bir. Öncesi Konya Antalya bir bir. Hep böyle yani son beş maç, birbirlerine oynadıkları son beş maç
Vallahi şu an deseler ki maçı oynamadan bir bir bitirelim, onların ikisi de razı olur bence.
bir bir bitti. Aynen. Yani ya buradan da yani yani bize bu, bu istatistikler bize ne diyor?
Bir kırk bir puana çıkar, bir kırk dört puana çıkar.
K G oğlu K G maçı diyor. Zaten ikisi de rahatladı artık yani ligde kalma adına bana göre. Dediğim gibi Antalyaspor son dört iç saha maçını iki bir kazandı. Birbirlerine oynadıkları son beş lig maçı bir bir bitti. Yani buradan evren bize neyin mesajını veriyor herhalde anladınız, aldınız siz. Gökhan.
İhtimallere bakalım Mert Doğan.
Bakalım.
iki buçuk üstü olma ihtimali bu maçın yüzde elli dokuz, K G var yüzde altmış beş, ilk yarısı buçuk üst yüzde yetmiş bir.
K G oğlu K G mücadelesi diyorum ben. Benim tuttur oranım bir elli yediden karşılıklı gol var olacak.
Benim tuttur oranım bir yetmiş sekizden iki üç gol aralığı olacak. Mert Doğan'a katılıyorum. Çoğu maçı iki bir bitiyor. bir bir de bana yarar, iki bir de bana yarar. Ben o yüzden iki üç gol aralığı diyeceğim. Oranı bir yetmiş sekiz.
Evet, mister Beto mücadeleye ilk tercihi maç sonu sıfır berabere biter diyor. İkinci tercih iki üç gol aralığı. Korner tercihi dokuz buçuk alt. Skor tahmini de tahmin edersiniz. Antalyaspor bir, Kasımpaşa, pardon özür dilerim, Konyaspor bir. Kasımpaşa nereden çıktı ya?
Kasımpaşa maçı ne zamandı? Kasımpaşa Trabzon. Daha ona var Mert Doğan. Pazartesi günü.
Aklım bir anda Kasımpaşa'ya gitti.
Kuponlarımızı yapalım.
Evet, yani kuponlardan önce tekrardan hatırlatmayı yapalım Gökhan. Ya kanalımıza ee, her zaman desteklerinizi bekliyoruz. Yani abone olmanız, beğeni tuşuna basmanız çok önemli. Bol bol yorum ve hype puan atarsanız da çok seviniriz. Sponsorumuz Tuttur'a da çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı deyip kuponumu söyleyeyim ben. Ben e, bana göre bugün günün iki tane bankosu var. Ben onları aldım Gökhan kuponuma. Birincisi Porto Moreirense mücadelesinde bir kırktan bir ve bir buçuk üst ve ikinci tercihimde Manchester City Wolverhampton mücadelesi bir otuz birden bir ve bir buçuk üst. Toplam oran bir seksen beş. Ee, ben herkese bol şans diyorum.
Benim kuponumda şöyle arkadaşlar. Heidenheim Bochum karşılıklı gol var. Oranı bir kırk dört. Bir de Nice Reims maçını aldım. O da karşılıklı gol var. Oranı bir altmış iki. Toplam oran iki otuz üç.
Evet. Herkesin kuponu gelsin inşallah Gökhan. Sizleri seviyoruz.
Yarın buradayız.
Tempo devam ediyor. Yarın da buradayız. Yarın görüşmek üzere.
Pazar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı sona erdi.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.